Aynen.
yirmi yıl Knight oynadım ben. Knight ne anlatıyorsun sen bana?
Knight yirmi yıl sürmedi bir kere. Kuduruk, yalan atma.
İk- iki bin ikide çıktı. Git bak.
Siktir git lan.
Git bak.
Arka oda.
iki bin ikide çıktı Knight. Git, inatlaşma benden.
Ne yapıyorsun?
Metin iki iki bin dörtte çıktı. Oynadığın oyunların tarihini bil. <laughs>
Şu, şu an ne yapıyorsun?
<clears throat> O yıllarda çıkmış olabilir oğlum. on yılını sürdü yani. O oyun, o oyun çıktığında sen daha çocuktun.
Tamam.
Biz
Bebek.
Here we go, the
savunuyormuşuz.
Ee,
Boundless up against.
yani bu oynayamayacağım anlamına mı geliyor?
Hadi bakalım hayırlısı.
Yok, on yaşına geldiğinde oyun bitti diyorum yani. Oyun anlatmaya çalışıyorum.
Buraya savunacakmışız.
Savun, savunmaya mı, saldırıya mı?
B var bir de.
Ha, B'ye gidelim biz Ahmet, sen de gel.
A, A var, B var.
Gel biz B'yi tutalım.
Buraya herhalde
Here we go,
Simit var, poğaça
bomba gibi bir
round one of
var.
şey yapacağım.
Terminal Attack.
<laughs> Neye baktın?
Excitement is in the air and the stakes are high. Two teams, one decryption key,
Tamam.
Hadi bak.
and no mid-round respawns.
Ben de yukarıdayım. Düşünemedim mi?
Yo, düşünmedim ya.
Bırak, bende flash var.
Ö- Önümü görmek için.
Bende flash var. Aşağıya gelsinler, flash koyacağım direkt.
Aynen.
Yürüme çok, yürüme çok, yürüme. Adamlar geliyor, sağımda ses duyuyor. Buradalar, B'deler, B'de, B'deler.
Go to Terminal B.
Yardım lazım bizim buraya.
Geliyorum.
Need assistance. I need backup.
Aha.
I'm pinned down. Help! Incoming vanish grenade.
Ne yapıyorlar?
Using a flashbang.
Flashladım aşağıyı.
We've got a live countdown, folks.
Bir flash daha attım.
The decryption key is looking
Ne oldu ya?
Not everyone made it out of this encounter. It's our first elimination.
That's the finals for you, folks.
Birini yedim.
Exactly, and it's why we love this show.
Tamam.
Anything
dört v bir diyor.
Tek kaldı, dört v bir.
can happen.
The attackers have been
Şeyi durdurun, kasayı kasayı durdurun.
folks. Our attackers are out, but they can still win this round if the defenders don't get to that decryption in time.
Bir şey yapıyorum ama.
Dur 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 dur.
Tamam.
Round over. The defenders stole the
Ha, kazandık.
Kazandık.
decryption to secure the round.
O ne lan?
Bu C S tarzı bir şey bu. Round round. Şimdi biz mi saldıracağız?
İyi yok herhalde, hala savunuyoruz.
Yok, savunma. İkinci tur. Aynen. Biz saldırıda da alırız Ahmet bunları. Eğer adam kaldırma yoksa.
Yok sanırım yok. Ben daha ölmedim ama hiç.
Gel A'ya gidelim. İki B'ye mi gidiyorsun?
B'ye mi gidiyoruz?
Tamam, ben, ben A'dayım.
Hı. Ben de A'ya geleyim ya.
And we're kicking off round two.
Our teams are warmed up. Time to dive in again.
Reloading.
Firing thermite.
Tamam, patlattık patlatacağımız kadar ya. Tek kaldık ama B'de Şafak.
Tek değil, iki kişi. Üç buradayız. İki de orada.
Biz oraya geliyoruz.
Şafak koş.
Buraya gelen giden yok.
Yok mu?
Yok burada da yok ses. Bekle bekle orada bekleyin.
Sonar grenade out.
Ada oradalar oradalar oradalar. Yürü yürü yürü.
Throwing sonar grenade.
Orada mı?
Let's go to Terminal
Oradalar.
Gidiyoruz.
B.
Yürüyün.
Bak bizden adam öldü.
And the countdown begins thanks to the attackers. The decryption key is in a terminal.
Enemy sonar.
Adam var karşıda.
Taking damage.
Tamam.
Öldüm ben de.
Birini yedik.
O da beni yedi. Kalkma yok. Sen de yedi.
The defenders are on the ropes with only one contestant left.
Haydi. Lan bombayı ataydım keşke.
Oğlum bilseydik ölmezdik bak.
Look at that! An attacker has taken down three defenders.
Bunu bilseydim ölmezdim.
Dedim ben kalkma yok diye.
Bitir.
Ben duymadım.
The defenders need to act soon. Only thirty seconds remaining on the decryption.
Hadi.
Yok ağzına soktuk dayı.
Oo. Çok iyi.
Ama adamların içine de atlamazsın öyle enayi gibi.
No more defenders left.
Biraz
This
Yukarıdan baksa vuracaktı
yani.
round goes to the attackers.
zaten onu. Yukarıdan baksaydı görüyordu zaten, vuracaktı o adamı.
Biraz kötü oynadı orayı. Öyle diyelim.
Tokatlayacağız şimdi, tokatlayacağız.
Gotta reload.
Acil çıkış ortaokul avlu.
I'm re-
Ne diyor oğlum bu ya?
Orta avlu bende.
Ben A'dayım.
Ben B'deyim Şafak'la beraber.
Şöyle. Şuraları da kapat.
And we're kicking off round three.
The previous round didn't disappoint. Let's see whether this next one can top it.
Hayda. Şöyle. Yavaşlasınlar yeter.
Karşıdalar karşıda. A'ya gidiyorlar A'ya.
Değil mi?
A'ya gidiyorlar.
Go to Terminal A.
Ha.
Reloading.
Neredeyim lan ben?
Of.
Vanish bomb out.
Hadi be, vurdu beni ya.
Can dol doluyor mu can?
Oğlum onlar bizi yeniyor şu an.
Can doluyor mu diye baktım da can da dolmuyormuş. Ayağıma geldi.
That's a triple takedown by one of the attackers.
Can sınırlı diyor, do doluyor diyor.
Ne olunca doluyor can?
Mesela sınır sınırlı doluyormuş.
Kill alınca mı?
Yani yüze kadar doluyor herhalde. Sen yüze mi doldu?
Tossing a sonar.
Ben birini vurdum da doldu galiba.
Yok yok.
Hasar yesin de bakacağım.
The decryption key is in, starting the countdown.
üçe iki.
It's a race against time for the defenders now.
Hadi be, çok az canı.
Defender needs to be calculating before jumping into any danger now.
Bu ne yapıyor ya?
Throwing fire.
Pusarak oynuyor.
Lavukların hepsinin canı az.
E gelecekler ki ses çıkıyor mu? Amaç ne?
Only half a minute remaining on that decryption.
Ne yaptı şimdi?
The
Thermite out.
Çok bekliyor.
defenders need to step up and stop it.
Böyle oynanmaz ki bu oyun.
Ne yapıyor oğlum bu?
Pusuyor şu an gelsinler değil mi?
Salak yakalandı.
Adam sonra attı. Her şeyini görüyor.
Arkasında ikisi de. Allah bildiği gibi yapsın seni, değil mi?
Ten seconds.
Enemy got me.
Hadi.
Allah seni
Ah be.
The attackers were
bildiği gibi yapsın, değil mi? Hıh.
O kadar bizi bekletti ya.
relentless, wiping out the defenders and taking the round.
Beceriksiz köpek.
Bir şey yapacak gibi.
Vallahi billahi. Kullandığınız yetenekler bir daha kullanılmıyor, bilginiz olsun.
Nasıl? Hangisi mesela?
Ben gör görünmezlik attım, bir daha basamadım sonra.
Hayda.
A'dayız.
Bence A'da duralım hepimiz.
Tamam.
And we're kicking off round four.
Baktık B'ye gidiyorlar.
And so our contest continues.
Hep beraber B'ye gideriz.
Tamam.
B'ye gidiyorlar bence. <laughs> Kimse gelmedi.
Reloading.
Bekleyelim bakalım. Herkes A'da mı? Burada mı herkes? Vallahi orada. Koş B'ye koş.
Damage. Terminal B.
Geldiler mi?
Biri var beni tarıyor. Karşıda.
Evet.
B'deler.
The attackers have got the decryption key at a terminal. Countdown started.
Can dolmuyor.
Scanning that area.
Yüze kadar doluyor. Bir de çok yavaş doluyor.
on üç canım var.
thirty seconds left for the defenders to crack down on that decryption attempt.
Frag grenade out.
Bir tane yedim.
They got
Yedik.
Look at that!
Gel.
Three attackers down, all thanks to one formidable
Yedik.
enemy down.
defender.
Ten.
Çöz.
Çöz. Çöz, korudum seni ben.
Tamam.
Bravo.
That was a close call, but the defenders stopped the decryption just in time.
Oyun nasıl kazanılıyor onu bile anlamadım. Adamların hepsi ölmesi mi lazım yani?
Time for a role reversal. Our teams are switching sides for
Aynen.
Ya ölecekler ya şeyi
the upcoming round.
Ya
And the arena was looking
çözeceksin.
da aynen.
worse for wear, so we freshened it up.
Kasayı çözeceksin ya da. Şimdi saldırıdayız.
Şimdi saldıracağız. Çözdürmememiz gerekiyor kasayı.
Arka oda.
Decryption key picked up.
Bu ne? Aa, bana verdi.
Anahtar sende. Nereye gidiyoruz?
Anahtar.
Picked up the key!
Kasa gibi takacağız bunu.
Aynen. Nereye gidiyoruz?
Gotta reload!
Fark etmez.
Almak isteyen var
A'ya.
Move to Terminal A.
mı anahtarı?
A'ya gidelim. Ver bana, arkandayım. At bana.
And we're kicking off round five.
A fresh opportunity to shine.
Reloading.
A diyorum, siz B'ye gittiniz.
A'ya geliyoruz. Gel.
E, arkanızdayım.
Head to Terminal A.
Şuradan zıpla. Arka oda diyor. Arka odaya gel.
Hı. Arkaya gelsin anlatayım ha. Yan caman taktiği.
Firing thermite. Scanning that area. Initiating a scan. Decryption key is in our...
Buraya bir yere kaçtı lan lavuk.
Nereye gitti o ya? Nereye gitti ya?
Ben de anlayamadım.
Ana anahtarları getirin.
Got the key. Let's go.
İçerisi boş.
Tak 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 tak.
İçerisi, içerisi tertemiz.
Taktı.
Her yere kurulun abi.
The attackers have planted the decryption key.
Başladı.
The defenders need to break the sequence.
I stole...
Ben kütüphanedeyim.
Reloading.
Ben de karşındayım.
Frag grenade set.
Aha, birini aldı. Demek ki oynayabiliyormuş.
Oo.
Ben de aldım birini.
Frag grenade out. Frag grenade sent.
Biz yeneceğiz, biz yeneceğiz.
Flashladım. Kör oldu, kör oldu, kör oldu.
The defenders are
Tamam.
Got one of them.
close to getting one.
Bir kişi kaldı. dört v bir.
The defenders have thirty seconds left to stop
Onu da
Karşıda gördüm.
that decryption.
alırlar herhalde.
Gotta reload. Got the last one on that
Hadi
Hop ben de.
team.
be.
What a statement by the attackers. This round is all theirs.
Ben alacaktım, çalamadım.
<laughs> Tamam.
İyi seri saldırdık ya. Karşı kırmızılarda biri sıfır kill'di.
Reloading.
Ben olsam şu an sövüyordum ona. B yapalım.
Reloading. Move to Terminal B.
Gelin böyle B yapalım.
Ne zaman
Oh, got that one.
ne zaman bitiyor acaba?
Round six, everyone.
beşte herhalde.
Let's go. I'm reloading.
The next act unfolds.
Terminal B, move.
Throwing sonar grenade.
Niye attın lan sonarı? Daha vardı. Onlar hep lazım olacak bize.
Koşar moşar üstümüze, sağımızda adam var.
Biri önden girsin, ben girmem.
Hostile sonar.
Gel gel. Boş. Tak. Tamam. Kapatın abi.
Tamam.
The key is in, and a terminal's ticking away.
O nasıl bir kapatmaydı?
Our defenders are on the track to disrupt.
Bazen öyle patlıyor. Yanlış atıyorum herhalde. Buradaki kapıyı tutuyorum ben.
Teleport da yok. Teleport olsa çok iyi olur.
Adam geldi.
Yanındayım.
Adam burada.
Yanındayım. Ölmeyin, geri gelin.
Sadece koruyacağız şeyi ya.
thirty seconds until we have the decryption.
Geliyor biri.
Flash'ı yanlışlıkla içeri attım.
Pressure's mounting.
Sağımdalar, hep geliyorlar. Tamam.
Ben yedim birini.
Oh, the final defender protecting the terminal on
Benim o benim.
Tamam.
their own.
Benim benim.
Şeyi korusak yeter.
Gerek yok, adamı yiyeyim ben direkt.
The attackers
Adamı yiyeyim.
Adamsın.
straightforward approach, eliminating all defenders.
Yiyeyim.
This round's theirs, no
Yi yi.
Yi yi.
question.
<laughs>
<laughs>
Bir tane adam oyundan mı çıkmış?
Evet. O sıfır sıfır killi olan çıkmış.
Onlardan.
İyi, hızlı başlıyor ama güzel.
on beş saniye bekleme sıkıntı.
Reloading.
A'ya gidelim.
Go for Terminal A.
Bak.
Reloading.
And we're kicking off round seven.
Advance to terminal. Reloading.
Last round if the attackers win. I can't wait to find out.
Ne oldu?
Oğlum ayrı ayrı gitmeyin lan, ölürsünüz ha. Şş.
A'ya gidiyoruz.
Oğlum anahtarcı nerede?
A'ya gidiyorum ben de.
Bak anahtarcı tek başına gidiyor orada.
Ben, anahtarcı benim. A'ya gidiyorum işte.
E, senin etra...
A adam var. Dikkat edin.
Oğlum etrafında kimse yok.
Adamlar A'da. Adamlar A'da, dikkat edin.
Nereden çıkıyoruz yukarıya?
Tossing a sonar.
Buradan.
Tamam.
Adam yukarıda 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 yukarıda. Bir akıllı sensin değil mi?
Nerede?
Enayi köpek seni.
Reloading. Took a hit. Gotta reload.
Seni akıllı buduk seni. Aa, adam girdi içeriye, öldürdü beni.
The he inserted the countdown
Thermite going out.
Lan ne yapıyorsunuz?
challenges defenders to act fast.
Kapıda, çıkış kapısının orada. Sağında. Şafak.
Ben öbür tarafa bakıyordum.
O da öldü.
Enemy got me. Reloading.
Tamam, öldü.
Adam kapıdan girdi, beni vurdu ya. Ahmet çıkabiliyorsan yukarıya çıksana sen de.
Peşimde adam yok.
Protect your vision.
Allah seni kahretsin.
Göremiyorum vallahi göremiyorum. Lan ışığından bir şey var.
An uphill battle now for the defense.
Ha aldım.
Kazandım.
Game, set, and match.
Tamam.
The attackers pull through in the final round to win it
on kill almışım ben.
Bitti mi?
all.
Bitti bitti.
Kazandık aynen.
And there we have it. The Boundless were fastest to bank the funds and will walk away victorious.
Yani güzel.
Thanks again to our sponsors and to our viewers at
Şeker attın mı?
Şeker.
home.
<laughs>
<laughs> Şık şık. Çaylar.